Zaten farkındaysan orayı evi yaptı artık. Yine bir takas orta koridorda. Naru son bir yetenek atışı tutar mı? Tuttu ama Frozen ultisini kullanmasının ardından onu öldüremeyeceğinden korktu. Stomaged şimdi geldi buraya. Rumble'dan da muhteşem bir ulti. Thaldrin de ultisini atıyor.
Oo!
Thaldrin burada iki skoru da alacak.
Thaldrin!
Thaldrin! 2'ye karşı 1. İkisi de onun.
Orada ama Frozen ultiyle geri dönüyor. Yeterli hasar çıkacak mı acaba? Bakıyorum. Arkadan biraz Kalista'yı almayı başarıyor Rich. Rich ardından düşecek bakıyorum. Revanş düştü.
Thaldrin!
Thaldrin geldi şimdi. Thaldrin yettim gari diye şu anda rakiplerin üzerine doğru gidiyor. Elisyon orada Ko'ya yem oluyor. Ko ve Bronya. Bu sahneyi görmüştük. Canlar yeterli olacak mı ama Thaldrin 2'de 2 yapıyor. Ve böylece tek hayatta kalan Thaldrin oluyor bu pozisyonda. Herkes düştü. Unitback tekrardan doğdu.
Ya
Onu söyleyelim ama yani birazcık
bir şey skoru aldılar. Japon'un canı çok az. Sadece Thaldrin buraya gelip bir şeyler yapmayı deneyebilir. Pedin'le beraber. Pedin'e baktığımız zaman da herhangi bir sihirdar büyüsü yok. Yalnız Godpro'nun burayı koruması gerekiyor Kırbacan'ın.
Devam ediyor. Baron'un canı hala Thaldrin çekicini salladı.
Canlar.
Graves'i geri göndermeyi başardı Thaldrin.
Mojito'ya gönderdi.
700'ü şu anda Baron canı, 600'ü Thaldrin çalmayı başardı Thaldrin.
Thaldrin! Bir de skor aldılar.
Leon skorunu almayı başarıyor burada. Elvin'in canı çok az. Pedal'ın
Biliyor ki bu eşleşmeyi anında
Mojito geldi yukarı. Ve Reach'in 5. seviye olduğunu gördüler. Belki burada bir şey deneyebilirler.
bir şey deneyecek.
Şu an Mojito'yu görüyor orada. Pardon, Mojito'yu görmüyor orada. Çünkü kontrol totemi var bu arada. Reach de sıçra kullandı. Mojito üzerine doğru gidiyor Reach'in. Kendini zor pozisyona sokmuş olabilir mi? Tek tek ultimatomu. Skoru getirdi Thaldrin'e. Mojito burada. Ondan hiç de beklenmedik basit bir hata yaptı. Bu arada Frozen
Kulesine odaklandı. Orada Fenki'den burada skoru almak için geliyorlar. Frozen'a geldi arkadan Zico heyecanını başlattı. Frozen'ın üzerine gitti. Ulti kaçtı orada Frozen'dan. Ama almayı başarıyorlar en azından. Zonya'sı var Frozen'ın. Güzel bir Zonya kullandı. Zico düşmek üzere ve Thaldrin. O da Zico skorunu alırken Fenki'ye çok iyi bir kefaret kullanıyor o noktada. Rövanş ama bu onu kurtarmak için yeterli değil.
Ya 5'e 2.
5'e 2 burada. Thaldrin'le Frozen neler yapıyor? 3 skor aldılar.
5'e 2 4 skor aldılar.
Rövanşla düşecek ve katliamı burada Reach yapıyor.
Ayıp ama bunu için yaptı. 2 kişi bir.
Thaldrin bir kere daha orta koridora geldi. Çupa ile birlikte çok iyi bir oyun. Shen ultisini kullanıyor. Şok dalgası geldi. Hasar yeterli olmayacak. Naru yaşayabilir mi burada? Naru kaçmaya çalışıyor ama son vuruş Frozen'dan geldi ve Fabulous yeterli olmadı onu koruması için. Çarp kullanıldı arka taraftaki Daisy üzerine ama Reach hala hayatta. Orada iki tane kalkan üzerine kullanılan hem kendisini hem de Frozen'ı kullandı. Hayatta tutuyor Reach'i ve güzel bir baskın. İstediğini almayı başardı Fenerbahçe. Bir an sıçra gelir mi diye baktım ama Saniye geçmeyeceğini düşündüm. Yalnız Yos'tan çok güzel bir hamle. Thaldrin'in gönderdiği o çupayı olumsuz geldiği için ardından.
Biraz hızlı ama içini yardım kurtarmaya Koza geldi diyorsun üzerine.
Sıra gelir mi?
Sıçradı ama Thaldrin'in de sıçrası var. Ve ilk kan 19-7 Fenerbahçe'ye gidiyor üst koridorda.
Ve bu ilk kanalı
Atmaya çalışan bir Fenerbahçe var. Reis de buraya yaklaştı. Bakalım Mojito orada bir şey deneyecek mi? Ses dalgası tuttu Reach'e. Mojito toteme atladı. Sıçrayla Pedro'nu gönderiyor. Adeta ters köşe yaptı Mojito burada. Muharike iyi olmanı yararladı ama Pedro buradan çıkmayı başardı. Kullanılan Lulu ultisi. Mojito'yu biraz daha hayatta tutuyor. Japone sıçrayla çıktı. Reach atlaya atlaya bir hal oldu. Bu nasıl kedi böyle? 9 kere atladı adeta. Şimdi Thaldrin kovalıyor. Madness'e son vuruş yaptı. Wonderboy'a sıçradı. Hashtag ultimatomu. Bu takım adeta
Gerilemeye devam ediyor ve alt koridora şimdi gelen bir ışınlan var Thaldrin'den. Burada 5'e 5 bir savaş çıkacak diye tahmin ediyorum. Varus ultisi geldi. Ruvelius odaklandı. Reach hemen sıçrasıyla geriye doğru çıktı.
Shen de geldi.
Şimdi Thaldrin Ruvelius odaklanıyor. Ruvelius'tan güzel bir sıçrama. Thaldrin o skor olacak ve ilk kan alt koridorda Thaldrin'e gidiyor ama onun başında bekleyen 4 kişi var ve takım arkadaşları yardımına gelemedi Thaldrin'in. Frozen'a biraz geç kaldı oraya.
Orada da Wisdom Japone'yi kovalamaya devam ediyor. Keon'dan yeterli hasar gelir mi diye bakıyorum. Diğer tarafta Ruve ve Pedro arasında birebir ve Ruve şimdi bıraktı orayı.
Canı da az.
Kuleye vurmaya başladı. Diğer tarafta Keon kötü yakalandı. Keon çok fazla hasar alıyor. Keon bu arada düştü. Ona yardım edebilecek pek birisi yok. Öteki tarafta Wisdom'ın da düşeceğini söyleyebiliriz. Çünkü 3 kişi onu kovalıyor. Lurstick'ten bir fener gelir mi diye baktım ama olmadı. Dolayısıyla burada 2 skor birden 1907 Fenerbahçe cephesine gidiyor. 2 Korelisini daha.
Hayatın öpücüğünüzü tutturduğunuz anda Oriana'nın başı derde giriyor. Yalnız Penki biraz önde kalmış bu koridorda.
Thaldrin bu takasın devamını da istiyor ama ona hasar veren minyonlar var.
Alacak. İlkan geliyor.
Thaldrin'le Penki ikisi de sıçradı. Son bir yetenek ve ilk kan.
He has his own lightning rush.
Thaldrin birebir de ilk kan almayı başardı.
We know he leveled it up early.
Hasarı çok iyi
Also has a ward. Does get hit though. He's slowed.
And he's missing a turret, so here comes Bengi. He's going to flash for the slow, which means Soaz has to burn it preemptively, and he guesses right.
Allah.
Bengi goes the wrong way. Soaz goes back in on Marin, and the stun is still available.
Güle güle bekle.
The Q comes in, gets some damage down, but where's his team going to be?
Sen flash'ın dakikalar içmedi ya.
There's no one around right now. He's still running away through the wards. Pops Summoner teleport. And oh my gosh!
Allah ya. <laughs> W çok erken bitti.
Kaçtım. Is a god!
So many mind games to go over there first. Soaz tries to juke out both members with his awkward flash.